Merhabalar arkadaşlar, selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Eskilerden abilerim, kardeşlerim bilir. Burası benim abimin kümesi. Her burayı çektiğimde bahsediyorum. Bakın böyle çok güzel bir çift yavru almış. Ee, bu yavruların anneleri babası bendeydi. Emaneten duruyordu. Annesi Sabuni. Babaları şuradaki şekeri. Çok oyunlu bir kuş. Bakın böyle iki tane bebesi var. Bendeyken biliyorsunuz arkadaşlar bu Mardinler hep mavi, sabuni tarzı böyle dandik dandik renkte, yani renk olarak dandik renkte yavrular verdi. Abim kuşları geri aldı, kümesine koydu. Zaten ben yavru almak için almıştım. Yavru aldım. Sonra kümesine koydu. Verdiği yavrulara bakar mısınız ya? Resmen biblo gibiler ya. Şeker ala vermişler. Bayıldım yavrulara. Bu arada benim kümesten de üç tane kuş transfer ettik. Biri bir tanesi bu. Bir tanesi bu yavru. Bir tanesi de bu alan, biliyorsunuz zaten bunlar mükemmel uçan kuşlardı. Damızlık kümesinden buraya transfer ettik. Daha önceden abime vermiş olduğum bakın kırmızı şekeri benim şekerlerimden. Erkek şekeri. Bu gene abimin damızlık kuşlarından şu an görüyorsunuz, çok güzel. Şu havalarını yakalayayım diyecektim, yakalayamadım. Yakından göstereyim istedim size ama onun kuşları da böyle. Size şöyle ortamı göstereyim. Böyle bir evi var. Konteyner ev demeyelim de. Burada da kümesi. Böyle burada bir tane yavrusu var. Bir tane yavrusu burada var. İki tane bebesi burada var. Yavru maşallah büyümüşler. İki tane burada var. Kümes kalabalık. Bayağı yavru var. Şu yavruyu da atalım, biraz güneş görsün. Çık bakalım dışarı çık.
En son gene şu Mardinleri çekeyim. Videomu kapatayım. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.